Osmanlı İmparatorluğu'nun tarih sahnesindeki en görkemli anlarından birine tanık olmaya hazır mısınız? Tek bir seferde tam 6 ülkeyi fetheden padişah kimdi? Yıl 1516. Osmanlı tahtında Sultan Selim, yani Yavuz Sultan Selim oturuyor. Amacı büyük: Memlük Sultanlığı'nı yıkmak ve İslam dünyasının liderliğini Osmanlı'ya geçirmek. Yavuz Sultan Selim, Mercidabık ve Ridaniye Savaşları ile sadece Memlük Sultanlığı'nı değil, Suriye, Filistin, Lübnan, Ürdün, Hicaz ve Mısır topraklarını Osmanlı'ya kattı. Bu zaferlerle Osmanlı, sadece topraklarını genişletmekle kalmadı, İslam halifeliğini de ele geçirdi. Artık Osmanlı, Doğu'nun ve Batı'nın en güçlü devleti olarak tarihe adını yazdırdı. Bir seferle 6 ülkeyi fethetmek, işte Yavuz Sultan Selim'in ardında bıraktığı unutulmaz miras. Osmanlı'nın bu inanılmaz zaferi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın.